Yani yumurtasından çıkan civciv misali. Dün başladı efendim yani kitap ilimlerine, birkaç parça bir şey okuduk ve ondan sonra çıktık kürsüye, ahkam kesiyoruz. Yo, yo. İnsanların kanı su değildir. Yanlış bir konuşmayla, yanlış bir fetvayla bu insanları peki yok etmek hiçbir insanın kârı değildir. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullahu teala buyuruyor ki, men ebgadani cealehullahu muftiyen buyuruyor. Beni kızdıran, bana gazap eden, bana peki dedikodu gıybet yapan, benim kalbimi kıran insanı Allah Celle Celal müfti yapsın diyor. Niye? Vereceği fetvada isabet edemeyecek, zaten onun mesuliyeti ve sorumluluğu ona yeter diyor. O yanlış fetva, o kitaplarla uğraşıyor işte neyse ama işin derin tarafından haberi yok, sadece yüzeyde kalmış, sadece yüzeyde kalmış. Allah onun müfti yapsın diyor. Vereceği fetvada yanılacak ve ondan sonra bunun hesabını ahirette nasıl verecek diyor. İmam-ı Nesefi rahimallahu teala der ki, müfti kime derler? Fetva veren insan kime derler? Kendisine bir mesele sorulduğu zaman Allah korkusundan dolayı dişleri zangır zangır titreyen insanlara derler müftü. Bunlar bitti cemaat, bunlar bitti cemaat, bunlar bitti cemaat. Biz sofranın üzerinden yiyemiyoruz. Ya işte sofranın üzerinden sofra bezine düşen kırıntılardan besleniyoruz. Bu kırıntıları yiyen de adam beğenmez oldu. Bu kırıntıları peki yiyen de ben biliyorum kimse bilmiyor diyebiliyor. Bizim kamburlarımız nasıl doğrulacak cemaat? İzz ibn Abdüsselam rahimehullahu teala sultanul ulemadır. Yani devrinde ulemanın reisiydi. Bu ulema-i rasihundan olan bir takım ehlullahı, tarikat ilimleriyle uğraşan, hem şeriatın suret tarafını hem peki yani iç tarafını, görünmeyen tarafını iyi bilen alimlerden yani tarikatlı olan zatları pek sevmezdi. İmam-ı Şarani buyuruyor ki bunu aldılar, bu zatı Ebu'l Hasan-ı Şazeli'ye getirdiler. Ebu'l Hasan Şazeli, Şazeliye tarikatının kurucusudur. Sultan Abdülhamit Han cennet mekanında müntesip olduğu tarikattır Şazeliye tarikatı. Burada da dergahları vardı son dönemde İstanbul'da. Ebu'l Hasan Şazeli'ye getirdiler. Ebu'l Hasan Şazeli buna bir ayar çekti. Ondan sonra bir daha ağzını açmadı. Bir daha ağzını açmadı. Ebu'l Hasan Şazeli öyle az boz bir adam değil. İmam-ı Şarani buyuruyor ki affedersiniz, çok affedersiniz, bakır bir metal üzerine işese metal altına dönüyordu diyor. Bunu anlayabiliyor musun sen? Bu ne iştir bu? Keramettir mutlaka. Ama bak Allah Celle Celaluhu kimseye vermediği özelliği veriyor. Kime? Bu ulema-i rasihun dediği insanlara.
Bizim kaybettiklerimizin içerisinde bir numaralı kayıp diyelim mesela kıymetli nimet bu türlü ehlullah'tır. Bunların bulunması lazım geliyor. Ama buraya gelmek de kolay değil. Buraya gelmek o ulema-i zahir olmaktan geçiyor. Yani kitaplara vakıf olacaksın. Alusi-zade rahimeullahu teala tefsirini sabah namazından sonra 2 saat içerisinde yazardı. Her gün sabahın ilk 2 saatinde tefsirini yazmakla meşgul olurdu. Birinci ciltte diyor ki, bir insanın müfessir olması için, bir insanın Kur'an-ı Kerim ayetlerine mana vermesi için 11 ilimi bilmesi lazım diyor. İlk 10 tanesi kitap ilmi. Sarf bilecek, nahiv bilecek, belagat bilecek, şunu bilecek, bunu bilecek vesaire sayıyor, sayıyor, sayıyor. Bunlar hepsi ulema-i zahirin bilmiş olduğu ilimler. Kur'an-ı Kerim'in yani herkes tarafından manası anlaşılabilecek olan ayetlerle alakalı ilimler. Alusi-zade diyor ki 11.si ise ilmi ledündür diyor. Mevla'nın peki vehbi olarak vermiş olduğu ilimdir diyor. Yani orada kağıt yok, kalem yok, orada hoca moca yok vesaire. Bak kitaplara sahip olduktan sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu seni öyle bir noktaya getiriyor ki o noktada sana vermiş olduğu ilim ancak o diğer ulema-i zahir elde ettiği ilimleri elde ettikten sonra meydana geliyor. Kalem yok, kitap yok, şu yok, bu yok. Nasreddin Hoca rahmetlinin memleketi Akşehir'de Baba Nahcuvani diye bir alim vardır. Baba Nahcuvani aslında Nahcuvanlıdır. Sultan Fatih zamanında Türkiye'ye gelmiştir, Anadolu'ya, Akşehir'e yerleşmiştir. Katip Çelebi Keşf-i Zun'da diyor ki, iki ciltlik bir tefsiri vardır El Fütuhat-ı İlahiye diye. Geldi diyor, Nahçıvan'dan hicret etti, Akşehir'e kondu diyor ve eline kalemi aldı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Aleminden başladı. Minel cinneti ve nas'tan çıktı. Ve o tefsiri yazarken hiçbir kitaba da baktığı varit değil. İnsan bir kitap yazıyor, bakar da ona bakar, buna bakar, şuna bakar, buna bakar diye vesaire. Yani acaba burada bir mana yanlışım var mı falan gibilerden. Yo, hiçbir kitaba bakmadan oturmuştur, tefsirin başından girmiştir, sonundan çıkmıştır. Yani ulema-i zahir şeye göre, ulema-i rasihuna göre aşağılarda kalıyor. Ama onların bulunduğu yer öyle bir aşağı ki oradan geçmeden de peki şeye geçemiyorsun. O ulema-i rasihunun Kur'an-ı Kerim'in ayetlerin arkasındaki enteresan, ondan sonra acip manalara vakıf olamıyorsun.